Şeyatinu, şeytanlar zincirlerle bağlanıp okyanusların ortalarına atılır. Yarın akşam ezanıyla sonra cinler, tasallutlar, musallatlar maalesef hanım kardeşleri daha ziyade onlar da maalesef adet hallerinde Kur'an okuyamadıkları için biz onlara dedik ki ayet olmayan dualar topladım. Canım çıktı. İçinde Bismillahirrahmanirrahim bile tam yok ayet olduğu için. O kadar dikkat ettim. Adet halinde, lohusa halinde rahatlıkla okuyabilir. O kadar dua topladım. Bakın dedim. Gusülsüz olduğunuz için, Kur'an okuyamadığınız için, Ayetel Kürsi okuyamadığınız için, İhlas Felak Nas okuyamadığınız için cinleniyorsunuz. Belayı buluyorsunuz. Hanım kardeşler, ben onlara kaç defa bunu izah ettim. Dedim ki ben sizi Allah için seviyorum. Ben size hizmetçinizim. Bu eseri canım çıktı, topladım, hazırladım. Adet halinde hanımların okuyacakları koruma duaları. Bunları yapsalar bu cin işinden azami derecede kurtulurlar. Çünkü neden? Felak Nas okuyamayınca falan cinler rahatlık buluyor. Ayetel Kürsi okuyamayınca cinler musallat oluyor. Ve beş vakit namaz kılan zaten okuyor. Sabah akşam zaten üç İhlas, üç Felak, üç Nas. Bir de yatarken yekfike min külli şey. Her şeye kafi. Ne cin ne sihir diyor. Bunlara devam edin diyor. Hasta oluyorum ben okuyamıyorum. Okuyamıyorsan sana ayet olmayan hadis-i şeriflerden muhafaza dualarını yazdım. Kaçıncı risale o? Adı ne? 74 rakamlı risalem. Benim risalelerim rakamlı. En son çıkan Cevahirül Kur'an Duraruhu 105. 74. risalemde bunu yapmışım. Bu Ahıska yayınlarında var. Şu anda isteyen bir parmağa bağlıya girip oradan sipariş verebiliyor. Bu kadar kolay. Çarşambaya gelmeye lüzum yok artık eskisi gibi. İnternet var. Hemen eve geliyor kitap. Kargoyla Fizan'a gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Sana mı gelmiyor? Hanımlar, zikirsiz kalmayın, duasız kalmayın. Bak, hanım kardeşlerim bir sorunu daha var. O da nedir? Ezan vakti namazsızım diye zikri bırakıyorlar. Zikir gusülsüzden de düşmez. Cünüp de zikredecek. Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Bir adam cünüp de olsa bunu okumadan durmasın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İcabında banyo yapacak, su bulacak, ısıtacak veya hemen yapamak istemiyor. Yorgun, bekliyor biraz, dinlenecek. Zikirsiz yatmayın, zikirsiz kalkmayın, zikirsiz dolaşmayın diyor. Cünüp de bundan müstahni kalamaz diyor. Bakiyat-ı salihat zikri. Adama Azrail aleyhisselam geldi. Dur da cünübüm ya. Gusül edeyim de öyle canımı al mı diyeceksin. Allah muhafaza etsin cünüp ölmekten. Allah muhafaza etsin abdestsiz ölmekten. Ama kardeşim bu hayat birden gelir. Ne diyeceksin? La ilahe illallah diyeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resul. Ben cünübüm diye bunu diyemem mi diyeceksin? Kelime-i şehadetsiz mi gidelim? Onun için zikir durmaz. Hanım kardeşler, Efendi Hazretlerimiz bunu çok tavsiye ederdi. 5 vakit namaz vaktinde yine kalkacak.
Farz vacip olarak demiyorum. Müstehap olarak söylüyorum. Yani nasıl olsa ben namazsızım, abdestsizim, güneşi üzerime doğurayım, yatayım, 9'da kalkayım. Bu yanlış. Ama bana Allah sormaz. Niye? Namaz farz değil, adet halindeyim. Ya Allah sormaz, ben farz vacip demiyorum ama sen yanlış yapıyorsun. Sünnete muhalif. Niye? Güneş doğuyor, sen zikirsizsin. Ne yapacaksın? Aynı namaz abdesti gibi abdest alacak. Namaz kıldığı seccadesinin üzerine oturacak. Bir namaz kılınacak vakit en az veyahut da daha fazla olur. İstersen yarım saat otursun, bir saat otursun, işrağa kadar. Sabah namazında, öğlen namazında. Hep ezan namaz vakitlerinde oturacak. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu zikredecek. Sonra ona vakitlerde zaten oturduğu zaman kitap da yanında olsun. Biraz ondan okur. Geri kalan muhafaza dualar okusun. Muhafaza dualarını ne zaman okuyacağım? İşte namaz vakitlerinde diyor abdest alsın. Aynı namazın sevabı yazılıyor. Ve o kadar müjdesi de fazla. Niye? Sen adet olmayı kendin istemedin. Semavi bir olay. Allah seni o halde her ay sana o kadar gün kan gösteriyor. Namazı da senden iskat ediyor, düşürüyor. Onu sen yapmadığın için. Mevla da kimseyi aşağı etmez. Sen de diyor abdestini al, otur seccadeye zikir yap. Koruma duaları kitabını oku. 74. Risalemiz. Çok önemli kadınlar için. Sizin için önemli. Bütün muhafazalar bir araya birikmiş orada. Ama özelliği ne? Bir tane bile ayet yok. Rahat okusun. Ya bunu kim emek etti? Bugüne kadar kim düşündü bunu? Hangi kitap çalıştı buna? Hangi hoca? Ben kadınlar için bu hizmet gibi bir hizmet daha misli görülmemiştir. Ben buna aylarca çalıştım. Hiç. Hangi kitabımın kıymeti bilindi? Yani olmaz kardeşim. Bu insanlar faydalı sonra cinleniyor. Sonra büyüleniyor. Sonra cinciye gidiyor. Cinci ona tecavüz